Türkiye'de gerçekten çok büyük bir açlık var. Bunun önüne nasıl geçeceğimizi ben de bilmiyorum. Gerçekten ben çok açım abi.
Aç mısınız?
Daha yeni yemek yedim ama gerçekten ama para yetmiyor.
Açsın. Az önce yedin ama yine açsın.
Olsa para daha çok.
Az önce yedin ama yine açsın, öyle mi?
Ama yemek az yedim. Az, az yediğim için.
Aç olduğun için mi?
Aç olduğum için yedim, doymadım. O yüzden
Ama hiç doyacaksın gibi de durmuyorsun ya. Az önce yedim diyorsun. Aç mısın diyorum.
şu kadar bir şey yani.
Yeni yedim diyorsun. Ya nasıl oluyor?
Martılara attıkları simit var ya beş gün önce. Ondan, heh, ondan ağzıma attım bir parça.
Onu mu yedin?
Doymuyor insan. Benim param olsun, ben gidip burada bak reklam yapmayalım da şu dönercide döner yemek istemez miyim abi? İsterim. Genç adamım ben. Kız arkadaş.
Peki o döneri yemek için ne yaptın?
Nasıl yani?
Bugün kaç saat çalıştın mesela o döneri yemek için?
Bugün çalışmadım. Bugün izinliyim abi. Ben okuyan bir adamım. Hafta sonunda iznim vardı. Onda burada Eyüp Sultan'da gezerek şey yaptım. Geçirdim ama para olmadığı için yemek de yemedik adam akıllı yani. O...
Nereleri gezdin bugün?
Bugün Çamlıca Camii'ne gittim ilk başta.
Allah kabul etsin.
Amin amin, Allah razı olsun. Sonrasında arkadaşım e, burada dükkanı var. Oraya ziyarete geldik. O şekilde. Öyle gezdim yani buraya. Şimdi eve gidiyorum abi param olmadığı için.
Siz aç mısınız efendim?
Ee, yok ben aç değilim abi. Ben yani
Gelin beyefendi gelin. Gitmeyin, buyurun.
ben aç değilim. Türkiye'nin durumunu yani durumunu- yani normal.
Hı. Türkiye'nin durumu ne?
Normal diyeyim ben.
Abi bunun babası koyu AK Partili.
Ee,
O yüzden böyle konuşuyor.
yo, hayır.
Benim babam da öyle ama ben karşı çıkıyorum.
No.
Çok karşı değilim ama
Sen değil misin?
Ya tabii yani şimdi karşı çıkmak için mi karşı çıkıyorsun?
ben A K P'liydim.
Gerçekten haklı olduğunu düşündüğün için mi karşı çıkıyorsun yani? Şimdi bir haklı olduğun için karşı çıkmak var.
Haklı oldum.
Bir de gerçekten yani ee, karşı çıkmak için karşı çıkmak var.
Haklı olduğum için karşı.
Sen niye aç oluyorsun? Mesela üzerindeki kabanın fiyatı ne kadar? Bir bakalım mı?
Abi boş ver onu.
Ne kadar bunun fiyatı mesela?
Bunu babam aldı abi bana.
Giydiğin ayakkabı ne kadar mesela? Hangi marka giyiniyorsun?
Lumberjack. Telefonumu da çıkartayım mı?
Numberjack. Çıkar, telefonu da çıkar.
<laughs> Yok abi.
Bakalım tek tek üzerindeki elbiselere tek tek bir fiyat belirleyelim.
Abi ama ama öyle yapmayalım abi. Yok abi.
O, o ayakkabı mı?
Yok, imkansız.
Ne kadar? Üzerindeki, tamam, üzerinde giydiğin, bak giydiğin tüm ürünlere.
Abi şimdi ayakkabı Lumberjack.
Tamam.
Eskiden aldık. Eskiden paramız vardı bu AK Parti ilk geçtiğinde şeye e, başa.
Gel buradayız. Gel buradayız. Gel buradayız.
Eskiden aldım abi.
Hı.
O yüzden AK Parti ilk.
Ne kadar o ayakkabının fiyatını merak ediyorum.
Şu an yedi yüz lira abi.
yedi yüz T L.
Evet.
Tamam.
Ama babam aldı.
Tamam. Kimin aldığı önemli değil. Sonuçta bu para verildi buraya. Doğru mu?
Ben vermedim abi.
Tamam. Sen vermedin ya da birileri verdi ama sonuçta. Bu ne, neydi markası?
Evet doğru. Lumberjack.
Lumberjack diye mi telaffuz edildi? Lumberjack giyiyorsun. Tamam.
Evet.
Üzerindeki mont
Kaban. Onu boş.
Ne kadar? Markası ne? Bakalım.
Onu boş ver.
Bakalım.
Şey yapmayalım onu, karıştırmayalım.
Hayır merak ettim hangi marka? Vallahi merak ettim. Tamam orayı keseceğim. Orayı kes keseceğim orayı.
Yok kesme. Abi yok yok. Sen başka bir şey sor.
Hayır hangi marka? Şimdi ama şimdi konuşuyoruz yani.
Abi konuşalım da senin görüşün ne? Bana onu söyle, ben sana ona göre.
Ya ne olduğum çok önemli değil ki. Her görüşe saygılıyız biz canım. Her görüşten insanı seviyoruz, saygılıyız. Hakaret, küfür e, olmadığı sürece. Eyvallah.
Bizim herkese saygımız var.
Şimdi ben şunu merak ediyorum. Ne yaptın? Mesela e, iyi bir yemek için bugün ne kadar çalıştın?
Bugün çalışmadım ama ben öğrenciyim.
Tamam.
Okumam lazım. Bu devlete bir olmam lazım, anladın mı?
Faydalı olman lazım. Ne yapıyorsun mesela? Oku, hangi bölüm okuyorsun?
Şu an Sultanahmet Medresesi'nde Arapça, İslam ilimler, fıkıh okuyorum.
Tamam.
Hafızım aynı zamanda Allah'a şükür.
Elhamdülillah.
Bu ülkenin başına e, geçmeyeceğim de geçenlere öncülük yapmayı düşünüyorum.
Sen geçersen halimiz perişan.
Yok, ben geçersem var ya, şu an burada röportajın yapmaya bile gerek kalmazdı abi ben başta olsaydım.
Bu kadar şükürsüzlük olursa. Neden?
Öyle.
Ha bizi alırdın yani hemen.
Yok almazdım, gerek kalmazdı. Siz gerek duymaydınız.
Neden gerek duymaz? Bize, her görüşe insana saygımız var.
Abi senin görüşün ne?
Herkesi seviyoruz.
Onu söyle, ben sana ona ona göre konuş.
Ben vatancı, milletçi, devletini seven bir adamım.
Maşallah ben de öyleyim.
E tamam.
Devletini seviyor musun şu an?
Tamam. Neyi paylaşamıyoruz o zaman?
Şu an devletini seviyor musun abi?
Seviyorum, sevmez miyim ya?
Tamam, sevmen için bana bir neden sayar mısın? Köprüleri mi?
Nefes alıyorum elhamdülillah. Oh, bak nefes alıyorum bak. Bak şu anda bu yeryüzünde, bu topraklar üzerinde bulunuyorum yani. Bir şey hiçbir şey yapmama gerek yok.
Sen de nefes alıyorsun, bulunuyorsun.
He.
Burada karton toplayan insanlarımız var.
Tamam. Ben, ben de topladım bir dönem.
Ben onları özlüyorum.
Sen karton topluyor musun?
Maşallah abi.
Topladın mı?
Yok Allah şükür.
Toplar mısın?
Düşürmedi Allah'a şükür. Düşsem toplarım abi.
Toplarsın. Peki harika. Şimdi tabii e, Lumberjack'e yedi yüz T L vermeyi biliyoruz. Yani bak ben ben de ayakkabı alıyorum. Mesela ne kadar almıştım bunu? Bir markadan almıştım üç dört yıl önce. Yeri geliyor e, işte Elsiva'dan, yeri geliyor işte diğer ona benzer e, mağazalardan alışveriş yapıyoruz. Tabii ki daha iyisini de alab- alalım yani, o önemli değil. Ama şu var. Yani Türkiye'de ya bir şükürsüzlük var sanki böyle yani.
Doğru. O var abi.
Yani yetmiyor, yetmiyor propagandası yapılıyor yani. Açız, açız, açız propagandası yapılıyor. Ne diyorsun?
Şu an doğru söylüyorsun abi. Ama bir yandan da onlar da.
Ya ben görüşlerine saygı duyuyorum senin. Yani senin de beklentilerin var bir genç olarak.
Teşekkür ederim.
Daha iyi şartlarda olmak istiyorsun, daha iyi elbiseler giymek istiyorsun, daha iyi bir yaşantı istiyorsun, belki eğlenmek istiyorsun kendine göre. Ama yani bu kriz her yerde var demek istiyorum. Yani Türkiye aslında aç değil. Eksikler var, hatalar var. Efendime söyleyeyim. Ya tüm dünyada bir dar boğaza girmiş bir ekonomi var yani. Anlatabiliyor muyum?
Şu an Amerika öyle mi sence yani?
Öyle gelen mesajlar var. Bak ben bu videoları yayınlıyorum, altına Amerika'dan yazıyorlar, Almanya'dan yazıyorlar. Efendim söyleyeyim Hollanda'dan yazanlar var. Yurt dışından bir Belçika'dan adam yazıyor. Diyor ki buradaki şartlar diyor Türkiye'den daha ağır diyor. Keşke diyor ben diyor imkanım olsa Türkiye'de olabilsem. Burada düzen kurduğum için devam ediyorum diyenler var.
Abi Almanya'da benim kuzenim üç güveysi gitti oraya.
Tamam. Bak iç güvesi gitmiş.
Tamam öyle söyleyeyim. Oraya gitti diyeyim ben sana. Onunla konuşuyoruz arada ama hiç böyle bir şey yok mesela. Fiyatlar uygun orada buraya göre.
Ben şu anda bizi izleyen takipçilerimize, yurt dışında olan takipçilerimize bir kez daha rica ediyorum. Lütfen Almanya'daki hayatı yazın, bu genç kardeşimiz duysun.
Evet, duymak istiyorum. Gerçekten abinin söylediği gibi mi öyle olduğunu.
Tamam, videoyu izle ama.
Nereden izleyeceğim abi?
on on T V, on numara T V.
Kaç takipçin var abi?
Var, Allah'a şükür var yani. Şu an isim vermeyeyim buradan ama yani videolarım e, sağ olsun takipçilerimiz bizi destekliyor. Bizim yanımızda duruyorlar.
Tamam abi, çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar diliyorum.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Çok daha iyi ol. Evet, devam edelim. Burada
Ben aç değilim elhamdülillah.
var mı? Açlık var mı? Siz aç değilsiniz ama.
Zorluk var. Şimdi nasıl diyeyim? Allah subhanehu ve teala'nın şeriatından yüz çevirmiş bir millet mutlaka bu gibi zorluklara e, uğrayacaktır. Niye? Çünkü Allah subhanehu ve teala'nın şeriatından yüz çevirdikten sonra, Allah'ın dinini kullanarak bir yerlere varmaya çalıştıktan sonra, Allah subhanehu ve teala'yı unutup da hala da Müslüman iddiasında bulunduktan sonra ben hiçbir şey şaşırmıyorum. Suriye'de, Irak'ta, Yemen'de, Mısır'da olanların tamamının ben Allah'ın dinine sahip olduğunu iddia ettikten sonra Allah'ın dinini çarpıttıklarından dolayı olduğuna inanıyorum. Niye? <clears throat> Allah subhanehu ve teala Zariyat suresinde buyuruyor ki, Eyüzübillah, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları yalnızca bana kulluk etsinler diye yarattım diyor. Bizim ve cinlerin yaratılmasının tek bir gayesi vardır. Allah subhanehu ve teala'nı Allah subhanehu ve teala'ya şirk koşmamaktır. Ona kulluk etmek ve ondan başkasını ilah olarak tanımamaktır. Ancak biz hem Müslüman olduğumuz iddiasında bulunursak, hem Kur'an-ı Kerim'i duvara asarsak, hem ona tabi olduğumuzu iddia edersek, aynı zamanda Allah Azze ve Celle'nin şirktir, küfürdür diye adlandırdığı şeyleri yaparsak, öyleyse ekonomide bozulur, kanda dökülür, ortalıkta karışır, iç savaşta çıkar, her şey olur. Dikkat edin, Yahudilerde yok, Hristiyanlarda yok, çeşitli müşriklerde yok ama ben Müslümanım diyen, namazla, oruçla, zekatla kendilerini kandıran insanların ve toplumların içerisinde bunlar yayılmışlar. Niye? Çünkü Müslümansan bunun, bunun üzerine yapman gerek. Namaz Müslüman olduktan sonra şarttır. Zekat Müslüman olduktan sonra şarttır. Oruç vesaire Müslüman olduktan sonra şarttır. Ancak Müslüman olmayan birisinin bunları yapması ona hiçbir şey kazandırmaz. İlk önce la ilahe illallah. Allah'tan başka ilah tanımayacağız. Tağutu reddedeceğiz. Allah'a iman edeceğiz. Kanun koyucu olarak, hüküm koyucu olarak sadece Allah'ı tanıyacağız. Allah'ın kanunları dışında hiçbir kanuna mahkeme olmayacağız. Allah'ın kanunu dışında hiç kimseye kanun koyma yetkisi vermeyeceğiz. Allah'ın bir yetkisi var. Allah'ın yetkisi Allah'tan başkasına verildiği zaman bu düzen devam edemez. Neden? Ağır gelir. Kişiye kendisinin kaldırabileceğinden fazla yük yüklersek iş rezil olur. Allah'ın yetkisi, Allah'ın görevi, Allah'ın hakkı Allah'tan başkalarına verildiği takdirde iş rezil olmaya mahkumdur. Ve bugün de böyle olmuştur. Hem Türkiye'de hem de geriye kalan Müslüman olduğunu iddia eden ama şirk ve küfür içerisinde yaşayan bütün ülkelerde bu hal böyledir. Ve böyle olmaya da devam edecektir. Ancak Allah'ın dinine dönerseler, Allah'ın dinine çevrilirseler, tövbe eder ve hallerini düzeltirseler Allah subhanehu ve teala merhamet edecek ve onlara ikramda bulunacaktır.
Evet. Peki o zaman şunu mu anlıyorum ben bilmiyorum. Söylediklerinizden şunu anladım net olarak. Diyorum ki eee, eğer Allah'a şükür olursa doğru mu? Cenab-ı Hak bereketini üzerimize yağdırır.
Evet, şükür kendi cinsinden olması gerekir. Allah subhanehu ve teala bize ne nimet verdiyse ona o nimet ile şükretmek zorundayız. Bize para verdiyse paramızla, can verdiyse canımızla, evlat verdiyse evladımızla, kan verdi her şeyimizle verilen şeyle birlikte şükretmemiz lazım. İnfak ederek. Allah subhanehu ve teala bize iman verdiyse bunu tebliğ ederek, buna davet ederek bunun şükrünü eda etmiş olabiliriz. Allah subhanehu ve teala bize bir kitap gönderdi. Bize bir akıl verdi, bize Resul gönderdi. Sünnetini ve kitabını bugüne kadar taşıdı, korudu. Öyleyse bunun şükrü bunu öğrenerek, bununla amel ederek ve insanları buna davet ederek olabilir. Allah subhanehu ve teala'nın şeriatına dönersek, Allah'ın dinine dönersek, Allah'ın helalini helal, haramını haram kabul edersek o zaman Allah'ın yardımı bize gelecektir. Aksi halde rezil olmaya mecburuz. Rezil olmaya müstahakız. Allah muhafaza. Ee, <coughs> ekonominin nasıl düzeleceğini ilk sorunuz buydu. En iyi kim bilir? Allah bilir. İç savaşın nasıl biteceğini en iyi kim bilir? Allah bilir. Kargaşanın nasıl biteceğini, huzurun nasıl geleceğini, insanı yaratan Allah insan için huzurun nasıl olacağını en iyi bilendir. Allah subhanehu ve teala bize adalet gereği bir kitap indirdi, bir anayasa indirdi. Mesela örnek, Maide suresi otuz sekizinci ayette Allah azze ve celle diyor ki hırsızlık yapan erkek ve hırsızlık yapan kadının elini kesin. Eğer hırsızlık yapanın eli kesilirse ve İslam'daki hırsızlığın önüne konulan tedbirler konulursa, anayasada bu maddeler olursa o zaman hırsızlık önlenmiş olacak. Zina, Allah subhanehu ve teala zinanın önüne engel olacak bazı hususlar belirlemiştir ve bunun üzerine zina edenlere bazı cezalar belirlemiştir. Bu olursa kadınlarımız ve kızlarımız sokakta rahat bir şekilde gezebilecektir. Ama bunlar olmadığı zaman hem televizyonu açıp bakarsanız göreceksiniz her gün birileri öldürülüyor, her gün birilerine zulmediliyor, her gün birileri intihar ediyor, her gün birileri açlık, sefalet. Şu mesela yaptığınız röportajı yapmaya mecbur eden şey Allah subhanehu ve teala'nın şeriatından uzak durulmasıdır. Şükredeceğiz ancak şirk koşmadığımız zaman bu şükür bize fayda verecek. Şirk koşarsak bu şükür de bize fayda vermeyecek. Şükür nimetin kendi cinsinden olmak zorundadır.
Nasıl çözeceğiz? Peki bu sıkıntıları nasıl çözeceğiz? Az önce söylediğiniz ifadeleri tekrar şimdi izleyicilerimize anlatın lütfen, takipçilerimize.
Allah'ın dinine döneceğiz. Allah'ın şeriatına döneceğiz. Madem ki biz Müslümanız diyoruz, Allah subhanehu ve teala'nın kitabı bizim doğrumuz ve yanlışımız olması gerekir. Neye doğru dediyse o doğrudur, neye yanlış dediyse o yanlıştır. Bizim örfümüz, geleneğimiz, öğrendiklerimiz, kabullerimiz hepsi bir tarafa. Allah doğru dediyse tüm yanlışlarımızı sileceğiz, doğru kabul edeceğiz. Yanlış dediyse tüm doğrularımızı sileceğiz, onu yanlış kabul edeceğiz. Saçımızdan tırnağımıza aldığımız, kullandığımız her nimetimizle Allah'a yönelirsek Böylelikle Allah Subhanahu ve Teala bize yardım edecek, bize rahmet edecek. Aksi halde Allah muhafaza helak olmaya müstahakız.
Peki bizi bu yoldan e, alıkoyan şey ne şu anda?
Diyanet. Diyanet. Diyanet, Mustafa Kemal'in dini devlete uyarlı bir şekilde anlatması için kurduğu bir kurumdur. İslam dinini en fazla çarpıtan şey Diyanet kurumudur. Allah Subhanahu ve Teala'nın ayetlerini gizleyen, yerine göre faizi helal kılan, yerine göre devleti memnun edebilmek adına, yöneticileri memnun edebilmek adına Allah Subhanahu ve Teala'nın dinini kırpıştıran, değiştiren Diyanet bugün bu dine en büyük zararı verenlerdir. Tövbe etmek isteyen insanlar camilere gidiyorlar ve devletin bazı sınırlar getirdiği insanlardan sınırlandırılmış bir İslam'ı alıyorlar ve İslam'a girdiklerini, tövbe ettiklerini zannediyorlar. Olmaz. Allah Subhanahu ve Teala diyor ki Maide suresi kırk dördüncü ayette artık onlardan korkmayın, benden korkun ve ayetlerimi az bir değere karşılık satmayın diyor. Allah Subhanahu ve Teala'nın indirdiği dinden, madem laik bir ülkedeyiz neden Diyanet var? Din devlete, devlet dine karışmayacaktı hani. Neden Diyanet gelip de bize dinimizi anlatıyor? Çünkü İslam dini demokrasiyi kabul etmez, laikliği kabul etmez, cumhuriyetçiliği, bu parlamentoyu kabul etmez, halkın kendi kendini yönetmesini kabul etmez. İnil hukmu illa lillah emere ella ta'budu illa iyyah zaliket dinul kayyimu velakinne ekseren nas la ya'lemun. Yusuf suresi kırkıncı ayette Allah Subhanahu ve Teala diyor ki hüküm, kanun koymak sadece Allah'a aittir. O kendisinden başkasına kulluk etmemenizi emretmiştir. İşte dost doğru din budur. Fakat insanların çoğu bunu bilmezler. İnsanların çoğunun doğru, doğrusunu doğru kabul eden demokrasi İslam'a zıttır. İslam dini bunu kabul etmediği için ve insanlar İslam'ı istediği için insanları İslam ile kandıracak bir kuruma ihtiyaç vardı. Atatürk bunu getirdi ve bugünküler de bunu İslam zannediyorlar. Allah muhafaza. Aynı Hristiyan ve Yahudi olan ehli kitabın yaptığı gibi hamlarına, papazlarına yöneldikleri gibi bunlar da bugünün papazlarına, bugünün diyanet memurlarına yöneldiler ve Kur'an-ı Kerim ellerinin tersiyle bir kenara çektiler. Biz anlamayız, şeyhimiz anlar. Biz anlamayız, hocalarımız anlar dediler. Kur'an'ın Kur'an'da geçen şeyleri tahrif ettiler ve onlardan beri durdular. Hocalarımız zaten bize anlatıyorlar. Eğer böyle bir şey olsaydı onlar anlatırlardı dediler. Aynı Hristiyan ve Yahudi olan e, dedelerinin yaptıkları gibi. Allah Subhanahu ve Teala Hristiyanlara ve Yahudilere bu sebeple lanet etti. Aynı hareketi biz Kur'an-ı Kerim'e yaparsak bu sebeple bize de lanet edecektir. Ondan dolayı bugün buna en fazla sebep olan şey Diyanet kurumudur, e, yönetimdir, devlettir. Hele hele şu anki Müslüman olarak zannedilen iktidar buna en büyük zararı vermiştir. Çünkü uzaktaki düşman Yahudi olan, Hristiyan olan veyahut da halkın A K P'lilerin daha doğrusu tabiriyle yani C H P'nin kafir olduğu bellidir. Öyle ya, H D P'nin kafir olduğu bellidir. Vallahi bunlar da kafirler. Aynı şeyi yapıyorlar. Onlar kendi kanunlarını, doğrularını, yanlışlarını getiriyorlar. İslam'la kandırıyorlar. Bunların İslam'la bir alakası yok C H P'lilerin. Aynı şeyi yapıyorlar. Aynı affedersiniz haltı yiyorlar. Ama adına İslam demiyorlar. Onlar iyi, bunlar kötü oluyor. Hayır. Doğruya en yakın yanlış en tehlikeli yanlıştır. Uzaktaki yanlışın zaten yanlış olduğu bellidir. Ama yakındaki yanlış, doğru gibi görünen yanlış, doğruyla karıştırılmış olan yanlış daha tehlikelidir. Çünkü doğru zannedilebilir. O yüzden e, Diyanet bu zararın, bu kötülüğün en büyük sebebidir.
on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.